Dilşah'la 1 ay serisinin Mart ayındaki konuğu Oppo Reno 4'tü. Dilşah bir ay boyunca Oppo Reno 4 kullandı. Neyle başlamıştın ilk ay?
Realme 7 Pro ile
Realme 7 Pro ile başlamıştın. Sonra Poco NFC kullandın.
Poco X3 NFC, Mi 10T.
Ondan sonra Mi 10T kullandın. Şimdi de Oppo kullanıyorsun. Aslında bakacak olursak yani iki tane Oppo, iki tane Realme kullandın, iki tane Xiaomi kullandın gibi düşünebiliriz.
İki tane Realme, Oppo kullandım gibi.
Çünkü Poco ile Realme'yi bir sayalım, hani eş sayalım şeyde. Reno 4 bu yılın iyi, yani bu yılın değil mi, geride bıraktığımız son iki ayın merak edilen telefonlarından birisi. Reno 3'ten sonra çıktı doğal olarak Türkiye'de. Bir de Pro'su var.
Lite'ı da var.
Son zamanlarda son bir 10-15 günden beri fiyatı yüzünden çok daha fazla insanın şeyine giren, radarına giren bir telefon. Ne düşünüyorsun? Nasıl geçti bir ay?
Gayet güzel geçti. Benim de aslında merak ettiğim bir telefondu. Bunu kullanmam gerektiğini söylediğinde evet heyecanlanmıştım ben de. O noktada bence beklentilerimi karşıladı genel kullanım formunda. Farklı olduğu çok fazla bir nokta yok, söylenemez ama benim telefonda ağırlığa takıntılı olduğumu biliyorsunuz hepiniz.
Hı hı.
Bütün takipçilerimiz biliyor. Hafifliği o kadar iyi ki cebinde telefon olduğunu unutuyorsun bazen.
165 gram bu.
Hiçbir şey ya, baktığın zaman 165 gram yani bir telefonda özellikle önceki kullandıklarıma göre gayet sağlam bir ağırlık değeri.
Tasarım olarak da bugüne kadar kullandığın telefonlar arasındaki en iyi tasarıma sahip olan telefondur diye tahmin ediyorum.
Ya tasarımda en iyisi, ya gördük ya kullandıklarım arasında en iyisi diyebiliriz, evet.
Değil mi?
Gördüklerim arasında değil tabii ki de ama kullandığım cihazlar arasında
Yani bu 4 cihaz arasında tasarımı en iyi olanın bu olduğunu ben şey yapabilirim, ne derler, söyleyebilirim.
arka kapağı plastik olmasaydı ben de söylerdim.
Çok güzel. Ekranı nasıl?
Ekran deneyimi şahane. Yani şahane olmasının sebebi, ben yine söylüyorum, ekran tarafında takıntılı değilim. AMOLED değilse çöptür demiyorum. Ama ekranın AMOLED olması gerçekten çok çok iyi hissettiriyor. Özellikle bir şeyler izlediğinizde oyun tarafında. Bir de o hafif formda ya biraz daha böyle hani hem ağırlık hissetmiyorsun hem ekran deneyimi çok canlı, çok güzel. Ekran tarafında benim puanım 100 diyebilirim. Şöyle de bir detay var. Çerçeveyi de çok geniş kullanmışlar. Yani hiç o kenarlarda tıraşlanacak bir nokta kalmamış gibi. Çok sağlıklı bir ekran deneyimi yaşatmıştı bana.
Oyun filan dedin. Oyun oynamaya mı başladın yoksa?
Başladım ama yine PUBG gibi değil. Mesela Call of Duty yine denemek için oynadım ama Traffic Racer oynamaya başladım. Onu çok yoğun oynuyorum.
Hı hı.
Çok da keyifli oynuyorum. Oyun tarafında yani yoğun oynuyorumdan kastım ne kadar hitap edecektir bilmiyorum ama akşamları 2 saat, haftada 3-4 gün sayarsak bence yoğun bir oyun kullanıcısı oldum aslında.
Bu RAM'i kaçlıktı bunun?
8.
8'lik. 8'i 128 miydi?
Evet, 8'e 128 şu an kutusunda da gördüğümüz gibi.
Orada da yazıyor. 720G var işlemci olarak. Sen şeye başladığından beri, bu Dilşah'la bir aya başladığından beri bana soracak olursan Güçlü cihazlar kullanıyorsun aslında.
Tabii yani o konuda <laughs> geçeceğim cihaz öyle değil ama.
Yani arada şey yok, ne derler. Evet, bu geçeceğin cihaz güzel olacak o yüzden. Yani senin Nisan ayı boyunca kullanacağın telefon.
Evet. Ben bir Survivor yaşayacağım. <laughs>
Yo, Survivor yaşamayacaksın. Bence şeyi göreceksin aslında, ne kadar kullanılabilir olduğunu göreceksin.
Evet.
Öyle tahmin ediyorum. Onu önümüzdeki ay konuşuruz zaten. Şimdiden hangi telefona geçeceğini de söylemeyelim. Sen zaten Instagram'da belli ediyorsun hangi telefona geçeceğini.
Kesin belli ederim. Evet.
Merak eden arkadaşlarımız şey yapsınlar. Instagram'dan takip etsinler. Dilşah Nisan ayında hangi telefonu kullanacak diye. Dilşah, şeyi merak ediyorum. Şimdi Oppo telefonlarda benim gördüğüm kadarıyla pil tüketimi konusunda böyle bir cimrilik söz konusu.
Evet.
Ve pilin dolması konusunda da, yani şarj ünitesine destek veren hızlı bir şey var, sistem var. Sen bunun piliyle ilgili, bunda da 4000 miliamperlik, 4015 miliamperlik bir pil var.
4015 miliamperlik bir pil seviyesi var.
Hiçbir sorun yaşadın mı?
Şöyle yani kullandığım telefonlar arasında en düşük şarj desteği bunda var aslında. 30 watt hızlı şarj desteği var. Endişelendirmedi. Endişelendirmemesi de haklı olmuş. Çünkü evet bir saat gibi bir sürede fulleniyor telefon ama gerçekten pil seviyesini koruma konusunda çok iddialı. Ben özellikle son 1,5 aydır telefon kullanımım daha da yoğunlaştı. Hem işte bir takım şeyleri daha sağlıklı sunabilmek adına hem de ister istemez şu an sosyal medyamı çok çok daha aktif kullanıyorum. Oyun da oynamaya başladım dediğim gibi. Pil tüketimim çok çok fazla. Şöyle söyleyeyim, bununla alakalı gözlemlerim şu yöndeydi. Yine gece şarja takıyorum. Fulleniyor, çıkartıyorum. Zaten sabah uyandığımda 8 saatlik bir süre zarfı 98'e falan düşmüş oluyor. Ki benim telefonumda işte genellikle akıllı saat kullanıyorum veya bazı uygulamalarda konum desteğinin sürekli açık olması gerektiği için nereden baksam bütün hizmetler açık bir şekilde kullanıyorum. Ona rağmen %98, sabah 2 saatlik yol geliyorum. O yolda işte sürekli olarak internet üzerinden Spotify, YouTube'dan müzik dinliyorum. Buraya geldiğimde 90'a düşmüş oluyor. Buradaki kullanımlarım sonucunda da eve gidiyorum daha şeyde 60'ta. Bu bence çok sağlıklı bir değer.
Çok güzel. Çok, çok güzel. Yani ben şöyle düşünüyorum. 2 saatten üst fazla İstanbul'da trafik yapıyorsan, yol yapıyorsan günde işe gelip gitme anlamında ve pil sana yetiyorsa o telefonun pili iyidir o zaman senin için diye düşünüyorum.
Yetiyor yetiyor. Kesinlikle.
Bu arada sen dolum hızı en düşük olan kullandığım telefon dedin ya.
Onu çok hissettirmedi ama.
Bu hıza ulaşmak için çok fazla şey yapan, ne derler, arzu duyan arkadaşlarımız var izleyenlerimiz arasında.
Güzel bir hız ama.
Aynen öyle. Hani ben sadece hatırlatayım istedim.
Şöyle de bir detay var ama yani tamam %100'e bir saat gibi bir seviyede ulaşıyor ama bence hızlı şarjın en büyük özelliği bir saatlik bir süre zarfında %100 yapması değil.
Tabii ki.
Acil çıkman gereken durumlarda 10 dakika gibi bir sürelerde %30'a %40'a çekmesi. Bu durum gerçekten hızlı şarjı destekleyen tüm telefonlarda kullanıcıya çok ciddi avantaj sağlıyor. Reno 4 de bu kategoride yer alıyor bence.
Bence de hızlı şarjı sadece sıfırdan %100'e ne kadar şarj ediyor gözüyle bakmamak lazım.
Dişini fırçalayıp evden çıkacaksın, üstünü giyinip evden çıkacaksın, değiştirip evden çıkacaksın ve sana o sırada nasıl bir doping veriyor aslında.
O süre zarfında ne sağlayacak bana?
Onu şey yapmak lazım, anlamak lazım.
Hadi kamera tarafıyla sor.
Kamera tarafına geçelim. Bu telefonda 48 megapiksellik bir kamera var.
Ana kamerası.
Ana kamerası. Nasıl sonuçlar aldın?
Kamera tarafında kamerası çok başarılı. Oppo'nun ben zaten bu noktada Realme'yi kullandığım süre zarfında da çok iddialı olduğunu söylemiştim. Kamera tarafı çok başarılı ki kamera tarafında yapay zeka destekli böyle portre çekim modları da var.
Hı hı.
Yine söylüyorum, kreatif çekimler yapmak isteyen, değişik böyle filtreler vesaireler denemek isteyen kullanıcılar için, yani kameraya yatırım yapan kullanıcılar için çok iddialı, çok güzel bir telefon. Kamerası çok sağlıklı çalışıyor. Diyafram açıklığı artık çok çok önemli bir kavram.
Hı hı.
Nereden baksan her telefonda dikkat ettiğimiz 1.7. Benim şu ana kadar kullandığım telefonlarda gördüğüm en iyi değer bu aslında. Bunun artılarını çok çok fazla gördüm. Özellikle bu bir aylık süre zarfında mutlaka izler. Aydoğan'a da çok teşekkür ederim. O da çok yönlendirir. Hani Reno 4'te ne yapabilirim, ne yapamam, ne yaparsam daha güzel olur.
Aydoğan'ın sevdiği bir telefon bu. Hı hı.
Aydoğan çok seviyor zaten bunu. Bana şeyden önceki telefonların ağırlığından şikayet ettiğimi biliyor ya, cebinde unutacaksın, telefonu fark etmeyeceksin falan demişti. Hakikaten oldu ama burada montun cebinde ağırlığını hissettirmiyor bile telefon. Çok güzel o anlamda kullanım formu. Kamerasından devam ettiğimde ön kamerası gerçekten çok başarılı ama ön kamerayı çok fazla kullandığım söylenemez benim. Arka kamerada da böyle gördüğüm işte minik figürler, çiçekler, böcekler, o tarz şeyleri çekmeyi seviyorum. Ama portre tarafında çok başarılı bence. Yani videoda da bir portre modu var, yapay zeka destekli. Kırmızıları patlatıp geri kalanı siyah kullanabildiğim veya yeşili patlatabilirsin, gökyüzü mavisini patlatabilirsin. Ve bunu yaparken hani bozulmalar olur deriz ya, piksel bozulmalar.
Hı hı.
Onların hiçbirine rastlamadım. Şu an zaten biz bundan bahsediyorken arkadaşlarımız da görüyordur detaylarını. Kamera tarafında ben güzel şeyler yapmak istiyorum diyorsanız Reno 4 çok iyi bir telefon, çektim.
Video çektin mi? Videoda nasıl sence?
Ya videodan bahsediyorum aslında. Video tarafında dediğim gibi normal video modu gayet sağlıklı. Bu arada Oppo telefonlarda ben araştırdığım süre zarfında da özellikle Realme kanadında işte mikrofon tarafı problemli. Hayır, bence kesinlikle değil.
Hı hı.
Video tarafında da belirtmiş olduğum gibi az önce bu özellikle portrede yapay zeka destekli çekim modlarında şöyle bir endişem vardı. Ya tamam bunu yapacak ama bir şekilde görüntü kayacak, pikselleri ölecek gibi. Hayır, çok canlı, çok güzel, böyle bayağı Premiere'de kurgulamışsın gibiydi Doğuş.
Süper, çok güzel. Senin bu sevmediğin yan tarafta parmak izi yerine ekranın içinden parmak izi özelliği var Oppo Reno 4'te.
Evet.
Ekranın üstünden parmak izinin hala senin hayatını daha çok kolaylaştırdığını düşünüyor musun?
Ya şimdi onu bence çok hani kıyaslamamalıyız da. Kim nasıl rahat ediyorsa öyle kullanmalı. Tabii ki de yandaki okumaya göre daha yavaş çalışıyor ama ne kadar yavaş çalışıyor? Bir milisaniye falandır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ben kullanıcı olarak ekran içinden okuma sağlamasının benim için çok daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama şunu söylemek istiyorum. Çok fazla kararlı çalışmıyor mesela o. Daha önce de ekran Ekran içerisinde konumlandırılan bir telefon kullandım ki gelen ekran içi korumalı telefonları da denedik, gördük burada hep beraber.
Hı.
Bir saniyeyi bulabildiği durumlar oluyor. Mesela şunu çok yapıyor. Önceki telefonlarımda veya gördüğüm telefonlarda parmak izini okuyor, çekiyorsun, açıyor bir saniye sonra. Ama bunda açılana kadar basılı tutman gerekiyor gibi sorun yaşattı mı?
Anladım.
Yaşatmadı.
Bu telefonun güzel yanlarından birisi 3,5 milimetrelik jack girişinin olması.
O çok önemli bir özellik <laughs> bence.
Ses kalitesi nasıl sence?
Yok, ses kalitesini övmeyeceğim. Ses kalitesi çok başarılı.
Öyle mi?
Zaten hoparlörü de, bu benim kullandığım stereo hoparlörü olmayan ilk telefon, mono hoparlör.
Hı hı.
Ama bununla ilişkilendirmenin de çok doğru olacağını düşünmüyorum. Çünkü bir kullanıcı gözüyle yaklaşmak istiyorum buna. Ben çok fazla müzik dinleyen bir kullanıcıyım. Hani gerek kulaklıkla gerek normal şartlarda şeyde bile ki mesela özellikle film izlerken hep yarı seste kullanırım. Bunu da hep full seste kullandım. Ses seviyesi temiz, doygun ama çok yüksek değil.
Eğer bangır bangır bağıran bir telefonunuz olsun istiyorsunuz, bu o telefon değil.
Öyle bir değil.
Peki Dilşah, sana bir şey soracağım. Şimdi benim kafamda kız telefonu diye bir kavram var ama buradaki kız telefonu kavramı şey değil.
Tabii.
Yani hani kötü telefon, yetersiz telefon falan anlamında değil.
Hafif, rahat formlarla.
Hafif işte ya da büyük ekranlı, yani çünkü çantada taşınabilecek. Sonra standarttan böyle biraz daha dayanıklı. Çünkü o çantanın içinde neler olduğu çok belli değil. İşte çizilebilir. O çantanın nereye çarptığı falan da çok belli değil gibi böyle bir kavram var. O yüzden sana şeyi soracağım. Sence bu bir kız telefonu olur mu bundan? Yani büyüklüğüyle. Çünkü mesela ben buna baktığım zaman tasarımıyla filan, tasarımı işte o senin de söylediğin şu ön panelin görünüşü, hani işte bu siyah çerçevenin göreceli olarak biraz şey olması, kibar olması falan açısından bunu sanki bir kız telefonuymuş gibi değerlendiriyorum ben kendi bakış açımla.
Kibar bir telefon olması. Ben sana bunun ne telefon olduğunu söyleyeyim mi?
Sen söyle.
Böyle kalabalık ailelerde özellikle her bir araya gelindiğinde selfie yapan enişte vardır ya.
Hı hı.
Bak şuraya pikniğe gittim, bu fotoğrafı ben çektim diyen enişte. Bence tam o telefonu.
Enişte telefonu öyle mi?
Gittiği her yerde över. Ya abi hissetmiyorum ağırlığını falan diyen enişte telefonu.
Hmm.
Kız telefonu değil bence. Senin neden bahsettiğini çok çok iyi anladım. Kız telefonu diye tabir edeceksek, bu arada bunu tabir etmek hiç hoşuma gitmiyor şu an ama genel olarak bizim takipçilerimizin de yaklaştığı gibi arkasında ısırılmış elma logosu olan büyük ekranlı Instagram kamerası çok çok iyi çalışan telefon. Bu öyle bir telefon değil. Tamamen benim bahsettiğim bir telefon. Hatta bunun için anket açmayı bile düşünebilirim. Çünkü kamerasıyla çok çok ön plana çıkan bir telefon. Onun haricinde hızlı şarj olması gibi detayları tam böyle övülecek noktaları enişte telefonu.
Enişte telefonu derken şunu söylüyorsun değil mi? Doğru anlıyorum. Yani aşağılamak anlamında söylemiyoruz bunu.
Hayır, bu tamamen bir övgü.
Bu telefonun çok fazla anlatılacak yanı var.
Bizim bu enişte de gittiği her yerde farklı bir hikaye anlatabilir bu telefonla ilgili.
Tabii. Birinde şarjını över, birinde ekranını över. Bak şimdi sana YouTube'dan bir video izleteceğim. Bak bak renklerin canlılığına bak der. İşte fotoğraf çeker, bak görüyor musun? Mesela işte o <laughs>
Hatta şey yapar, sen kendininkiyle çek ben bir çekeyim bir yarıştıralım falan yapar değil mi?
tam öyle bir telefon. İşte şey olsun, hafifliği falan.
Bu enişteler arasında hadsiz olanlar da vardır. Çünkü densiz olanlar da vardır.
Var ya, olmaz mı?
O şeyi yaparlar.
<laughs>
Yarıştırmayı yaparlar. Şöyle, güzel. Enişte telefonu. Ben beğendim bunu.
Benim için Reno 4 enişte telefonu kesinlikle.
Süper. Peki bir şey soracağım sana. Reno 4 kullanmaya devam etmek ister miydin?
İsterdim.
Okey. Yani hani böyle bazen işi için elimize aldığımız telefonlarla işimiz bitsin diye bekleriz. Bizim mesleğimizin şeylerinden birisidir o. Ne derler?
Tabii.
Çok da böyle yansıtmadığımız yanlarından birisidir. Reno 4 o telefonlardan bir tanesi değil, değil mi?
Yok yok, hayır değil kesinlikle. Ben Reno 4'ten yani şöyle tamamen bir tüketici olarak değerlendirdiğimde de bir ne bileyim mağaza rafında dikkatimi çeken bir telefon olurdu diye düşünüyorum. Tasarımıyla, özellikleri bu şekilde anlatıldığında işte ekranının canlılığı, kamera tarafının çok çok iyi olması bence kesinlikle ben ve benim gibi ortalama kullanıcıların satın alabileceği bir telefon.
Hı hı.
Bir de şöyle de bir detay var bak, ben Reno 4 ile alakalı bunu da düşünüyorum. Reno 4 bence reklam tarafını çok güçlü yaptı. Ha şöyle ben Dilşah olarak değerlendirdiğimde şov. Ama bence çok çok iyi oynadılar. Çünkü ben Reno 4'ü kullandığım, işte Acun, Sıla, ben Reno 4'ü kullandığım süre zarfında ben Reno 4'ten çok daha pahalı bir telefon kullandım.
Şey istiyorsun, Acun hikayelerini söylüyorsun.
Mi 10T kullandım. Aa, Reno 4 mü kullanıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Onu satın mı aldın, inceliyor musun? Reno 4 işte nedir onun adı?
Hmm, anladım.
Böyle çok büyük tepkiler aldım mesela Reno 4'ü kullandığım için.
Yani mesela ben de Oppo'nun en çok reklamlarını beğenmiyorum desem bile şunu söylüyorsun.
O kanadı çok güçlü yönettiler bence.
Reklamlara yaptıkları yatırım işe yaramış öyle mi?
Yaramış yaramış.
İnsanlarda bir Renault Oppo algısı açılmış yani.
Açılmış. Çünkü bir önceki telefonlarımda şu oluyordu.
Süper, çok güzel.
Şu an hangi telefonu kullanıyorsun? Mesela elimde görüyor, tahmin etmeye çalışıyor ki Poco mesela bence çok dıştan görüldüğünde kendini belli eden bir telefonda ama tanımayan çok insan vardı çevremde.
Hı hı.
Reno 4'ü görür görmez, aa Reno 4 mü kullanıyorsun? Yeni mi geldi ofise? Kamerası dedikleri kadar var mı? Var var. <laughs> Güzel, başarılı bir telefon.
Süper, çok güzel bu. Yani Oppo saçtığı paranın karşılığını almış bile çoktan şey olarak.
Karşılığını alıyor bence.
Bu o zaman ortaya şu çıkıyor tabii ki, ben bunu üzülerek söylüyorum. Her ne kadar benim gibi adamlar bu reklam kampanyaları bir işe yaramaz, buna akıtılan para çöpe gidiyor filan diye düşünsek de kendi aramızda konuşurken söylesek de kazın ayağı bizim bildiğimiz gibi değil yani.
<laughs> Yarıyor ama gerçekten.
<laughs> Hani kazın ayağına Acun'u bağlarsan o kaz uçuyor yine de yani Acun gibi büyük bir ağırlığa rağmen yine de uçuyor.
Tabii.
Süper. Dilşah, Oppo Reno 4 ile ilgili söylememiz gereken başka bir şeyler var mı arkadaşlara?
Oppo Reno 4 ile alakalı şimdi ben bir enişte telefon dedim ama mesela şöyle de yapabilirsiniz. Oppo Reno 4 bence tamamen hani böyle Instagram'da çok fazla takılan aile bireylerimize hediye de alabileceğimiz bir telefon diye düşünüyorum ben.
Kamera tarafında çok başarılı. Şarj tarafında zaten dediğim gibi hızlı şarjı desteklemesinden ziyade bataryasını gerçekten benim beklediğimden çok çok daha iyi koruyan bir telefondu. Çünkü 4000 miliamperlik bir batarya var, 4015 miliamperlik. Ama çok iddialı bir şekilde koruma sergiledi. Benim Oppo Reno 4 ile ekleyeceğim beni çok şaşırtacak bir özellik yok. Yapay zekadaki kamera modları haricinde. Alınır mı sorusuna cevabım kesinlikle alınır. Oyun tarafında da yine o kısma çok değinmedik ama şunu söyleyebilirim. Ben evet bu ay gerçekten bir oyun oynadım. Her gün olmak şartıyla. Oyun tarafında da herhangi bir şekilde ısınma kasma problemi yaşatmadı. Yani kullandığınız telefonda aha Acun'un reklamında oynadığı telefon dedirtmek istiyorsanız 3600 lira bandında seyrediyor şu anda da, çekime çıkmadan kontrol ettim. 3600 lira verilir bence bu telefona.
Süper, çok güzel. Ağzına sağlık. İyi ki bir ay boyunca Reno 4 kullandın.
Ben çok teşekkür ederim. İyi ki.
Önümüzdeki ay Mayıs'ın ilk günlerinde yeni telefonunla arkadaşlarımızın karşısında olacağız.
Bu arada yeni telefonumla alakalı bu seriyi çok bekleyen takipçimiz vardı. Bana hala yazıyorlar işte bir sonraki ay şunu kullansana, nasıl geçti, bize önceden bir kopya versene diye. Yani soracak olanlara ben mutlaka Instagram'dan hangi telefona geçtiğimi söylüyorum.
Tamam.
Bilginiz olsun.
Önümüzdeki ay Dilşah'ın yeni telefonuyla tekrar karşımızda olacağız. Ben Oppo Reno4 hakkında Dilşah'ın söylediği her şeye katılıyorum. Onu peşinden söyleyeyim. Bu enişte telefonu hikayesine ise <laughs> bayıldım. Onu da söyleyeyim. Yani benim kız telefonu olayından Dilşah'ın anlattığı enişte telefonu olayı bana da daha mantıklı geldi şey olarak.
Orada anlaştık mı?
O yüzden jargona böyle bir tanımlama kattığı için de <laughs> ayrıca Dilşah'a teşekkür ederim. Bak bunu yapabilirsek enişte telefonu, abi telefonu, züppe arkadaş telefonu bilmem ne filan filan diye telefonlar sınıflandırabilirsek sektöre de katkımız olur diye düşünüyorum.
Bundan sonra her telefonu bu ne <laughs> telefonu diye bakacağım.
Önümüzdeki ay umuyorum ki Dilşah yeni telefonunda karşımıza yeni bir kavramla birlikte çıkacak. Şimdiden merak ediyorum. Hangi telefonu kullanacağını biliyorum ama önümüzdeki ayki telefonu hangi aile bireyine, hangi eşe dosta yamayacağımızı şimdiden merak ediyorum. O videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.